Merhaba Pokemon dostları, sizlerle birlikte yeni bir Türkiye Pokemon Ligi maçındayız. Hemen kodda geldi, onu gireceğim. Bugün rakibimiz, bu haftaki rakibimiz Ankara Squirtle Spor, yani Selçuk'la karşılaşıyoruz. Eski ismiyle Raychoy'un, yeni ismiyle Selçuk Peköz kanalının sahibiyle. Dur bakayım doğru girdim mi? Evet, kodumuzu doğru girdik. Evet, ikinci maçımız, ilk maçımızı kazanmıştık. Bakalım bu maçta ne yapacağız? Bakalım hep birlikte görelim. Başarılar da diledik rakibimize. Bakalım ya neler olacak, neler yapacak. Galiba Selçuk'la resmi bir maç olarak ilk defa karşılaşıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Geçen seneki turnuvada karşılaşmadık diye hatırlıyorum. Bu seneki turnuvaya kendisi katılmadı PMN'ye. Zannedersem evet, ilk resmi maçımız olacak. Bakalım nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım gene sorun çıkarmaz takımımız. Evet, çıkarmadı. Güzel. Tamam, bu takımla giriyoruz olaya. Hadi bakalım. Evet, Selçuk geçen maçtaki takımın aynısıyla gelmiş. Yani şimdi bu takımda iki şey var Selçuk'un. Bir Tailwind yapıyor, bir de Trick Room yapıyor ama hangisiyle önce başlayacağını açıkçası bilmiyorum. Şimdi hani Whimsicott'la Tailwind yapıyor. Şeyle de Stakataka'yla da Trick Room yapıyor ama bunlardan hangisiyle ilk olarak başlayacak acaba? Tabi bunu kestirmesi zor. Bakalım hep birlikte neler olacağını göreceğiz. Arkaya Suicune alacağım. Regieleki'yi almaya gerek var mı? Regieleki'lik bir şey yok galiba. Regieleki'yi almama gerek yok. Volcarona'yı mı alsam acaba diye bakıyorum. Volcarona'nın da çok aşırı yapacağı pek bir şey yok. Sanki... Ulan kimi alacağız arkaya o zaman? Dur bakayım. Zacian alsam mı acaba? Zacian hızlı. Gene yani bir şeyler yapabilir gibi duruyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz ne olacağını. Selçuk da seçimini yapmamış herhalde daha. Yani muhtemelen ya Tailwind ya Trick Room ekibiyle başlayacak ama bunlardan hangisiyle başlayacağını tabii ki şu an kestiremiyoruz. Umarım elimizden geleni yaparız. İlk maç başladı. Hadi bakalım. Her zamanki Battle Tower müziğimizle indi. Evet, Trick Room'la başladı. Hayırlısı bakalım. <laughs> Trick Room ekibiyle başladık.
Şimdi stadyumumuz da ne ilginç ya böyle. Evet. Air balon varmış. Vay. Item'ını değiştirmiş. Güzel. Air balon olması onu tabii bir şeyden kurtarmış oldu. Follow Me'den tabii Earthquake'den kurtardı kendisini. O zaman ben direkt olarak Indeedee'ye vurmak zorundayım. Ya da balonunu patlatmak için Earthquake'i deneyeceğim yine. Şeyle de direkt Expanding Force. İkisine de vurmuyor mu diye Expanding Force? Neyse bakalım. Evet, klasik Follow Me ile başladık. Air Balloon iyi kurtarmış ya. Hadi öldür. İşte bu. Güzel. Tamam, dediğimi yapabildim. Onu Trick Room yapmadan devre dışı bıraktım. Güzel. Expanding Force Air Balloon'u patlatıyor muymuş ya bu? Değil mi? Sadece darbe alması yeterliydi ya. Ha, ben bir an sanki ground vurmak mı gerekiyor falan diye düşündüm de. Şimdi arkada Torkoal Whimsicott mı? Şimdi Tailwind'e dönebilir mi acaba bu iş? Şimdi tekrar Earthquake yaparak şeyi alabilirim ama direkt olarak Whimsicott'a vurmak istiyorum açıkçası. Bakalım ne olacak. Follow Me yapar mı ya gene? Onu unuttuk ya, doğru ya. Follow Me yapabilir. Whimsicott Indeedee ne yapabilir? Ne yapabilir? Hiçbir fikrim yok şu an açıkçası. Moonblast ha, direkt vuruyor. Güzel. İyi, çok aşırı vurmadı. Evet, Indeedee'ye tabi vuramadık. Bir berimiz var işin içinde. Şimdi ben buzla kaçırmazsam o saldırıyı tabii ki alabilir miyim acaba? İyi, kaçırmadık. Götürürüz herhalde ya Whimsicott'ı. Güzel. Whimsicott'ı götürdük. Psychic. Gitti bizim şey. Ölme lan. Güzel. İyi dayanıyoruz. Evet. Special defansımız o kadar iyi değil ama Assault Vest'imiz var. İyi dayandık. Evet. Torkoal'a direkt Earthquake'i basacağım. Yani direkt olayı bitirme adına. Arkada Suicune'um var zaten. O yüzden çok şey değilim bu konuda.
Yani Expanding Force ölürüm muhtemelen de yine vurmaya devam edelim. Evet, Trick Room planını bozmamız işe yaradı gerçekten. Gerçi Torkoal'a şey vermiş olabilir. Neydi onun adı? Focus Sash vermiş midir acaba? Tamam ya, bu iş bitti. Evet. İlk maçı istediğimiz şekilde yönlendirip kazanmayı biliyoruz. Ama zannedersem Selçuk ikinci maçta Tailwind'i deneyecektir diye düşünüyorum. Yani dener mi Tailwind'i acaba? Muhtemelen dener gibi geliyor bana. Bu sefer ona göre bir şey kurmamız gerekiyor açıkçası. Landorus Mewtwo'yla çıkabilir. Whimsicott şeyle çıkabilir. Mewtwo'yla çıkabilir. Bu sefer. Bu tabi Trick Room takımına göre biraz daha şey olacak, hani baş etmesi biraz zor olacak. Trick Room takımına birazcık hazırlanmıştım açıkçası da. Bunu nasıl devireceğiz? Ona hiç fikrim yok açıkçası. Şimdi Landorus'la başlayamaz gibi geliyor bence. Çünkü Mamoswine'dan haberi var artık. Ben gene aynı ikiliyle başlıyorum. Bu sefer Landorus, Mewtwo, Whimsicott, Torkoal'la gelebilir. O yüzden ben arkaya gene Suicune'u almak istiyorum. Onun arkasına ise Eleki'yi alsam mı? Zacian'ı mı alsam acaba? Ne yapsak ne etsek? Regieleki'yi alıyorum ya. Nedenini bilmiyorum ama sanki alasım geldi. Hani Tailwind yaparsa Regieleki hala belki hız olarak biraz bir miktar iyi durumda diye. Mesela en azından Landorus'tan falan hızlıyız diye onu alayım dedim. De Landorus'a tabi vuramayacağız. Hızlı olsak ne olacak? Neyse bakalım. Indeedee. Indeedee Landorus. Ha, bu beklemediğim bir ikili oldu. <laughs> Evet, bu beklemediğim bir ikili oldu.
Şimdi burada şöyle yapabilirim. Ha, fake out atamıyorum Indeedee olduğu için. Zannedersem yine Tailwind olayına girmeyecek. Follow Me'ye girip Landorus'la ne yapacak? Landorus'la bana mı vuracak? Ice Shard'ı deneyebilirim ama Follow Me'ye takılırız gibi duruyor. Değil mi? Yani Follow Me'ye takılacağız gibi. O çok bariz görünüyor da Thunder Wave'i atsam mı acaba? Thunder Wave atsam bir işe yaramaz ya Indeedee'ye, ne olacak ki sanki. Dur bakayım neler olacak, hep birlikte görelim. Follow Me geldi. Tamam. Buzdan yırtıp bana yer vuracak galiba, öyle görünüyor. Super Power. What? Vay, bu iyiydi. Bu güzeldi. O Landorus'a iyi vurdum ha. Şimdi Suicune gelsin bakalım. Yine tabii şey yapacak. Super Power ya da o tarz bir şey deneyebilir. Yine Follow Me gelecek. Snarl atıp Special Attack'a düşürsem ne işe yarar bilmiyorum. Expanding Force'a devam edeceğim. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü Landorus'a iyi vuruyoruz. Evet, yine bir Follow Me geldi. Yine Super Power geliyor. Ama Suicune'a o kadar işlemez tabii ki. İyi, atak ve defansı bir hayli düştüğü için şu an Landorus zaten çok da etkili durumda değil açıkçası. İyi vurduk ama olmadı. Tamam, şu an benim için hiçbir etkisi kalmadı şeyin. İkisinin de öyle diyeyim. Çekmez herhalde. Yani artık Landorus'un bilmiyorum çok da bir etkisi kalmadı gibi duruyor ama Choice Scarf mıydı acaba? Sürekli Super Power yaptığına göre. Scarf olabilir. Mamoswine'dan normalde hızlı aslında. Suicune'dan da normalde. Daha çekti. İlginç. Gelen eğer iyi, güzel. Special atağını düşürmüş olduk kafadan. İyi oldu bu. Protect. İyi. Kötü vurmadım yine. Tamam. Special atağını düşürdüğüm için Whimsicott'ta çok fazla bir şey yapamayacak şu an. Lan şu berry işi olmadı ya. Te. Tam da berry yeme yerine getirmişiz. Evet, şimdi bu Follow Me yapar mı yine? Yapar gibi duruyor. Ama ben Snarl'la devam edeceğim. Follow Me yapsa bile yani yapma ihtimali var. O yüzden buna devam ediyorum. Whimsicott'a Thunder Wave atsam ne olur acaba? Ya da direkt yine vurayım mı ya? Çünkü Meowstic'e hiç dokunmuyor ki. <laughs> Bir el daha Expanding Force atacağım. Helping Hand. Güzel. O Moonblast beni öldürür mü acaba? Oo. Ben bayağı iyiymişim ya o konuda. Biraz HP kasmıştım açıkçası da. Hadi Snarl. Snarl Whimsicott'ı öldürmez gerçi de. İyi. Indeedee aldı en azından. Tamam, Whimsicott'ın artık saldırı yönünden hiçbir etkisi kalmadı. Yani iki kere special atağını düşürdüğüm için çok da bir etkili olacağını düşünüyorum. Landorus gelebilir şu an. Evet. Landorus Scarf olduğu için ilk vuracak kişidir ve Super Power gelecek diye düşünüyorum. Ben buna Protect kullanıp acaba Expanding Force yapsam neler olur? Bir düşünelim bakalım neler olur. Çünkü sanki Suicune'a vuracakmış gibi bir his var içimde. Expanding Force acaba bu arada terrain bitiyor mu ya? Onu bak düşünmedim ha. Bakalım neler olacak. İyi, Helping Hand. Super Power vurmayı deniyor da kime vuracak? Tabii o önemli.
Earthquake mi? Ey, bizim şey gitti. <laughs> Stick gitti. Tamam olsun. Ama Whimsicott'ı da götürmüş oldu bu tabii. Benim bir şey yapmama gerek kalmadan Whimsicott da gitmiş oldu. Şimdi onun bilmiyorum iki ay, RCL2 biraz sıkıntı olacak burada ama. Torkoal'u mu kaldı ya? Mewtwo. Of. Evet, bu maçta biraz problem yaşayacağız gibi duruyor. Eğer Scarf vermediyse Mewtwo'ya Scarf verebilir çünkü. İyi durumdayız ama Scarf verirse yanarız. Öyle görünüyor. Şimdi ikisine de vursam şöyle. Acaba ne olur? Bu el bir Protect'le geçelim bakalım nasıl olacak. Ah. Snarl yapsaydık iyi olacaktı ya. He, Earthquake için Protect yapmış. Güzel. O Earthquake beni öldürmez gibi duruyor ama iyi de vurdu yani. Güzel. Amacım zaten Landorus'u öldürmekti. Ama nenin <laughs> altı kaldı. Evet, Suicune'u öldürür. Yani Suicune'dan kaçış yok gibi duruyor. Ama elimden geldiği kadarıyla da vuracağım yani. Acaba Suicune'a Protect yapsam mı ya? RCL2 ile de saldırsam mı? Bakalım neler oluyor. İyi vurduk ama gittik galiba. <laughs> Evet. Aa, yenildik ya. Evet, Selçuk yendi bizi ya. Ha, şeyi varmış, Life Orb'u varmış. Evet, hızdan dolayı maalesef yenildik. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Ters yani şey yapmamalıydım ya. Bak, Protect yapmakla çok büyük yanlış yaptık maçta. Keşke vursaydım bak. Vursam maçı kazanacakmışım. Evet, kendi hatta o da öldü. Maçı kim kazandı? <laughs> You lost to Celo dedi değil mi? Ben kaybetmiş oluyorum yine de. Vay. Hiç Pokemon'umuz kalmadı ama yenildik. Evet, kendi hatamla verdim ya maçı. Maalesef öyle oldu. Keşke vursaydım orada. Yani neden Suicune'a vuracağını düşündüm ki? O da ayrı bir saçmalık. Evet. Üçüncü maça kaldık. Muhtemelen kazandığı şekilde gelecek. Ama başlangıç ekibini değiştirebilir. Direkt Mewtwo'yla çıkabilir bu sefer. Life Orb varmış Mewtwo'da. Evet, Mamoswine'ı almak için Mamoswine'ı Landorus'la aldı bu değil mi ya? Bu sefer kimle çıksak acaba? Suicune, Zacian'la çıksam mı? Suicune, Zacian, Mamoswine, Volcarona. Tüh ya. İkinci maçı kötü bir şekilde kaybettik yine ya. Suicune'la vursam maçı kazanıyordum ya. Neyse, ikinci maç ikinci maçta kaldı. Üçüncü maça kazanmak için çıkıyoruz. Hadi bakalım. Yine Landorus Indeedee ile başladı. Evet, şimdi bakalım neler olacak. Yine Follow Me denemesi şu an saçma. Ama şöyle de bir durum var. Snarl vursa bile bir işe yaramıyor ki. O da ayrı bir olay tabii ki. Snarl'a gerek var mı? Bu arada ben yanlış da bir şey yaptım ya. Onu da söyleyeyim yani. Zacian'la çıkmakla pek iyi bir şey yapmadım gibi sanki. Çünkü Earthquake yaparsa, ki yapacak gibi duruyor, problem yaşarız. Ben niye Zacian attım harbiden? Evet, hatayla başladık. Aa, Follow Me yapmadı. İlginç.
Evet, Earthquake'e gitti direkt olarak. Kendi Pokemon'u da birazcık sıkıntıya soktu. Evet, iyi de vurdu. İyi vurdu. Evet, Landorus'tan kurtulmuş olduk. Evet, Zacian'ın önündeki büyük bir engel kalkmış oldu şu anda. Yani Mewtwo çok bir şey yapamaz bize diye düşünüyorum ama Landorus bayağı bir şeyler <laughs> yapabilirdi. Evet, o da yani follow me yapmamakla birazcık yanlış yaptı gibi ama bu taraftan da tabii ki Suicune'umu bayağı bir örseledi. O da var. Evet, kim geliyor? Whimsicott mı? Mewtwo mu? Yoksa başka biri mi? Mewtwo geldi direkt. Hadi bakalım. Evet, şimdi Follow Me ile çağırıp Mewtwo ile vurma muhabbetine geçebilir gibi duruyor. Ben burada Snarl'ı deneyeceğim ama Mewtwo beni öldürür gibi duruyor sanki. Değil mi? Suicune'la Protect'e gidelim. Zacian'a vurabilir istiyorsa gelip. Ama Follow Me deneyecek ya. Üf, unuttuk. Neyse, Indeedee en azından devreden çıkarmış olacağım. Bu şekilde. Eğer Suicune'a vurmaya kalkarsa bu benim için daha da iyi olacak. Ama sanki Zacian'a vurur gibi geldi bana. Helping Hand'le bir Helping Hand geliyor mu acaba? Follow Me geldi. Evet. Mewtwo'dan hızlıyım ama şu Follow Me bizi bayağı bir sıkıntıya soktu şu ana kadar. Şimdi Mewtwo'dan bir sağlam bir darbe yiyeceğiz gibi. Ne yiyeceğiz? Thunderbolt mu? What? İlginç. İlginç. Suicune'a da bu tehdit olduğunu <laughs> gösterdi yani. Evet, şimdi Whimsicott'ın da Helping Hand macerası var tabii ki. Şimdi ben Snarl yapacağım ikisine de hayatta kalırsam hala. Şimdi burada Helping Hand'den sonra ben hala hızlı olduğum için Mewtwo'yu öldürebilir miyim acaba?
Öldüremem sanki ya. Bilmiyorum ki. Ah, yapma be. Olmadı. Tailwind. Oo, bu güzeldi. Selçuk iyi oynadı burada. Kritik. Şimdi benden hızlı oldu. İkisi de hızlı zaten. Beni Thunderbolt'la öldüremez ama Helping Hand yapıp vurursa öldürür gibi duruyor sanki ya. Onu nasıl engelleyeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Ha, ben Zacian'la önceki elde mi Protect yapmıştım? Ha yok. Bir an karıştırdım. <laughs> Neden Ice Beam yapmışım? Ah, Scald yerine Ice Beam yapmışım ya. Yanlış mı seçtim saldırıyı? Biraz kafanı toparla Volkan, ne yapıyorsun? <laughs> Bu sefer Suicune'a vurabilir ama ha, söyleyeyim. Zacian'ı değiştirebilir miyim acaba? Thunderbolt. Neden Ice Beam yapıyorsun ya? Scald yapmam gerekiyordu. Hatalarla yenilmeyelim ya. Ölmedik lan. Çok güzel. Aferin, işte bu ya. Suicune ya. Defans kasmamama rağmen ölmedin ya. Aferin sana. Evet, hatamızı telafi ettik ama tabii şimdi öldük. <laughs> Evet, geride kimi kaldı acaba? GG yazdı bile ya. Hemen Selçuk. Dur bakalım bir maç bitsin ya Selçuk. Geride kimi kaldı ya Selçuk'un? Hepsini öldürdük mü biz? Aa, hepsini öldürmüşüz ya. Ha, ondan yazmış zaten. <laughs> Pardon.
Evet, güzel maçtı. Özellikle Selçuk'un yaptığı bazı hani dönüşler, geri dönüşler çok iyiydi. Ama ikinci maçı açıkçası birazcık kendi hatamızdan verdik yani. O da bariz bir şekilde belli. Olsun. Üçüncü maçta bir an bir gidiyorduk sanki ama kurtardık. Ve böylelikle ikinci haftayı da galibiyetle kapatıyoruz. Yine 2-1 kazanıyoruz. Selçuk'a çok teşekkür ediyorum. İlk resmi maçımız da böylelikle sonuçlandı. Evet arkadaşlar, Türkiye Pokemon Ligi'nde, Conqad'ın Ligi'nde ikinci haftayı da bu şekilde geride bıraktık. 2'de 2 yaptık. Güzel oldu bizim için. Gelecek hafta Enes Şafak'la oynayacağız. Artık o maçta ne olur açıkçası emin değilim. Yani yine tabii ki kazanmak için çıkacağız. Ama güçlü bir rakip. Bakalım neler yapacağız. Bu ligde varlığımızı yine sürdüreceğiz mi? Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kanalımıza destek olmayı unutmayın diyorum.